Oha. Bakın yağmurda birisi ne yapıyor şu an? Gözüküyor mu bilmiyorum. Adam ip atlıyor. İşte kazanan mantalitesi böyle bir şey.
İyi bir baba olacağımı düşünüyorum. Ama yıllar geçti, şimdi üstünden 5 sene geçti. Aynı fikirde değilim şu anda. Çünkü insan bu yaşına kadar geldiği zaman sağlıklı, güçlü ve aktif bir şekilde büyük bir lükse alışıyor. Ve bu lüksünün bir hegemonya altına girmesine izin vermiyor sanki benliği.
Hepimiz bir yerlerde kırılarak buralara geldik. Bu şekilde büyüdük. Bazısı aşk acısı yaşadı. Bazısı terk edildi. Bazısı yalnız kaldı. Bazısı arkadaş bile bulamadı. Bazısı işten atıldı. Bazısı futbol takımında ilk 11'e bile giremedi. Bazısı sakatlandı ve hayalleri yarıda kaldı. Acının türü herkese göre farklı oluyor. Ama acı çektiğimiz bir gerçektir. Yine de kimse bilmez, kimse duymaz. Çünkü kimseye anlatmayız.